29. Mektup 7. 6. Risale olan 6. kısmın zeyli. Esile-i Sitte. İstikbalde gelecek nefret ve tahkirden sakınmak için şu mahrem zeyil yazılmıştır. Yani tuh o asrın gayretsiz adamlarına denildiği zaman yüzümüze tükürükleri gelmemek için veyahut silmek için yazılmıştır. Avrupa'nın insaniyetperver maskesi altında vahşi reislerinin sağır kulakları çınlasın ve bu vicdansız gaddarları bize musallat eden o insafsız zalimlerin görmeyen gözlerine sokulsun ve bu asırda 100.000 cihette yaşasın cehennem dedirten mimsiz medeniyet perestlerin başlarına vurulmak için yazılmış bir arzuhaldir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma lena alla netevekkele alallah ve kad hedana sübülena ve lenasbiranna ala ma azeytumuna ve alallahi fel yetevekkelil mutevekkilun. Bu yakınlarda ehli ilhadın perde altında tecavüzleri gayet çirkin bir suret aldığından çok biçare ehli imana ettikleri zalimane ve dinsizcesine tecavüz nev'inden bana hususi ve gayri resmi kendim tamir ettiğim bir mabedimde hususi bir iki kardeşimle hususi ibadetimde gizli ezan ve kâmetimize müdahale edildi. Ne için Arapça kâmet ediyorsunuz ve gizli ezan okuyorsunuz denildi. Sukutta sabrım tükendi. Kabil hitap olmayan öyle vicdansız alçaklara değil, belki milletin mukadderatıyla keyfi istibdat ile oynayan Firavun meşrep komitenin başlarına derim ki, ey ehli bid'a ve ilhat, altı sualime cevap isterim. Birincisi, dünyada hükümet süren, hükmeden her kavmin, hatta insan eti yiyen yamyamların, hatta vahşi canavar bir çete reisinin bir usulü var, bir düstur ile hükmeder. Siz hangi usulle bu acip tecavüzü yapıyorsunuz? Kanununuzu ibraz ediniz. Yoksa bazı alçak memurların keyiflerini kanun mu kabul ediyorsunuz? Çünkü böyle hususi ibadatta kanun yapılmaz ve kanun olamaz. İkincisi, nevi beşerde hususan bu asr-ı hürriyette, bilhassa medeniyet dairesinde hemen umumiyetle hüküm ferma, hürriyeti vicdan düsturunu kırmak ve istihfaf etmek ve dolayısıyla nevi beşeri istihkar etmek ve itirazını hiçe saymak kadar cüretinizle hangi kuvvete dayanıyorsunuz? Hangi kuvvetiniz var ki siz kendinize ladini ismi vermekle Ne dine ne dinsizliğe ilişmemeyi ilan ettiğiniz halde dinsizliği mutaassıbane kendine bir din ittihaz etmek tarzında dine ve ehli dine böyle tecavüz elbette saklı kalmayacak. Sizden sorulacak, ne cevap vereceksiniz? 20 hükümetin en küçüğünün itirazına karşı dayanamadığınız halde nasıl 20 hükümetin birden itirazını hiçe sayar gibi hürriyet-i vicdaniyeyi cebri bir surette bozmaya çalışıyorsunuz. Üçüncüsü, mezhebi Hanefi'nin ulviyetine ve safiyetine münafi bir surette vicdanını dünyaya satan bir kısım ulema-i sû'nun yanlış fetvalarıyla benim gibi Şafiül mezhep adamlara hangi usul ile teklif ediyorsunuz? Bu meslekte milyonlar etba bulunan Şafii mezhebini kaldırıp bütün Şafileri Hanefileştirdikten sonra bana zulüm suretinde cebren teklif edilse sizin gibi dinsizlerin bir usulüdür denilebilir. Yoksa keyfi bir alçaklıktır. Öylelerin keyfine tabi değiliz ve tanımayız. Dördüncüsü, İslamiyet ile eskiden beri imtizaç ve ittihad eden ciddi dindar ve dinine samimi hürmetkar Türkçülük milliyetine bütün bütün zıt bir surette Frenklik manasında Türkçülük namıyla tahrif darane ve bid'akârane bir fetva ile Türkçe kâmet et diye benim gibi başka milletten olanlara teklif etmek hangi usulledir? Evet, hakiki Türklere pek hakiki dostane ve uhuvvetkârane münasebettar olduğum halde böyle sizin gibi Frank meşreplerin Türkçülüğü ile hiçbir cihette münasebetim yoktur. Nasıl bana teklif ediyorsunuz? Hangi kanun ile? Eğer milyonlarla efradı bulunan ve binler seneden beri milliyetini ve lisanını unutmayan ve Türklerin hakiki bir vatandaşı ve eskiden beri cihat arkadaşı olan Kürtlerin milliyetini kaldırıp onların dilini onlara unutturduktan sonra belki bizim gibi ayrı unsurdan sayılanlara teklifiniz bir nevi usulü vahşiyane olur, yoksa sırf keyfidir, eşhasın keyfine tebaiyet edilmez ve etmeyiz. Beşincisi, bir hükümet kendi raiyetine ve raiyet kabul ettiği adamlara her bir kanunu tatbik etse de raiyet kabul etmediği adamlara kanununu tatbik etmez. Çünkü onlar diyebilirler ki madem biz raiyetiniz değiliz, siz de bizim hükümetimiz değilsiniz. Hem hiçbir hükümet iki cezayı birden vermez. Bir katili ya hapse atar veyahut idam eder. Hem hapisle ceza hem idamla ceza bir yerde vermek hiçbir usulde yoktur. İşte madem vatana ve millete hiçbir zararım dokunmadığı halde beni 8 senedir en yabani ve hariç bir milletten cani bir adama dahi yapılmayan bir esaret altına aldınız, Canileri affettiğiniz halde hürriyetimi selbedip hukuku medeniyeden ıskat ederek muamele ettiniz. Bu da vatan evladıdır demediğiniz halde hangi usul ile, hangi kanun ile biçare milletinize rızaları hilafına olarak tatbik ettiğiniz bu hürriyet şiken usulünüzü benim gibi her cihetle size yabancı bir adama teklif ediyorsunuz. Madem Harb-i Umumi'de ordu kumandanlarının şehadetiyle vasıta olduğumuz çok fedakarlıkları ve vatan uğrunda can siperane mücahedeleri cinayet saydınız ve biçare milletin hüsnü ahlakını muhafaza ve saadet-i dünyeviye ve uhreviyelerinin teminine pek ciddi ve tesirli çalışmayı hıyanet saydınız ve manen menfaatsiz, zararlı, hatarlı, keyfi, küfri, frenk usulünü kendinde kabul etmeyen bir adama 8 sene ceza verdiniz. Şimdi ceza 28 sene oldu. Ceza bir olur, tatbikini kabul etmedim, cezayı çektirdiniz. İkinci bir cezayı cebren tatbik etmek hangi usul iledir? Altıncısı, madem sizlerle i'tikadınızca ve bana edilen muameleye nazaran külli bir muhalefetimiz var. Siz dininizi ve ahiretinizi dünyanız uğrunda feda ediyorsunuz. Elbette mabeynimizde tahmininizce bulunan muhalefet sırrıyla biz dahi hilafınıza olarak dünyamızı dininiz uğrunda ve ahiretimize her vakit feda etmeye hazırız. Sizin zalimane ve vahşiyane hükmünüz altında bir iki sene zelilane geçecek hayatımızı kutsi bir şehadeti kazanmak için feda etmek bize Ab-ı Kevser hükmüne geçer. Fakat Kur'an-ı Hakîm'in feyzine ve işaretine istinaden sizi titretmek için size kati haber veriyorum ki beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız. Kahhar bir el ile cennetiniz ve mahbubunuz olan dünyadan tard edilip ebedi zulümata çabuk atılacaksınız. Arkamdan pek çabuk sizin nemrutlaşmış reisleriniz gebertilecek, yanıma gönderilecek. Ben de huzuru ilahide yakalarını tutacağım. Adalet-i ilahiye onları esfel-i safiline atmakla intikamımı alacağım. Ey din ve ahiretini dünyaya satan bedbahtlar, yaşamanızı isterseniz bana ilişmeyiniz. İlişirseniz intikamım muzaaf bir surette sizden alınacağını biliniz, titreyiniz. Ben rahmet ilahiyeden ümit ederim ki mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecek ve ölümüm başınızda bomba gibi patlayıp başınızı dağıtacak.
Cesaretiniz varsa ilişiniz, yapacağınız varsa göreceğiniz de var. Ben bütün tehdidatınıza karşı bütün kuvvetimle bu ayeti okuyorum. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ.